Karatay Belediyesi tarafından şehre kazandırılan Karatay Lavanta Bahçesi kapılarını yeniden ziyaretçilerine açtı.
Geçtiğimiz yıl binlerce kişinin ziyaret ettiği ve unutulmaz zamanların yaşandığı lavanta bahçesi kimi zaman evlilik teklifi yapmak isteyenlerin, kimi zaman ise düğün ve nişan fotoğrafı çektirmek isteyenlerin adresi oldu. Lavanta bahçesi bu yılda ziyaretçilerine unutulmaz anlar yaşatacak.
Vatandaşların hoş vakit geçirmesini sağlamak amacıyla Karaaslan Üzümcü Mahallesi'nde hizmete açılan Lavanta Bahçesi, kokusu ve eşsiz mor ve eflatun rengini oluşturduğu görsel şölenle şehre bambaşka bir hava katıyor.
Bu yılda vatandaşlar lavantalar arasına yerleştirilen salıncak, nostaljik mini traktör, saman balyaları, su kuyuları ve daha birçok obje ile birlikte güzel bir vakit geçirecek.
Düzenlediği basın toplantısında gazetecilerle bir araya gelen Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, geçen yıl 75 bin ziyaretçinin lavanta bahçesinin güzelliklerini görmek için geldiğini söyledi.
Sadece Konya içinden değil, Konya dışından da birçok misafirimiz geliyor buraya. Hafta sonları burada adım atacak yer olmuyor cumartesi ve pazar günleri. Geçen sene 70 bin, 75 bin civarında misafirimiz oldu. Birçoğu da Konya dışından geldi bunların. Özellikle bu alanı görmek için. Tabii gelen misafirlerimiz sadece burayı görmüyor. Geliyorlar, Konya'mızda alışveriş yapıyorlar. Ekonomik katkı sunuyorlar. Bu vesileyle bu alanın turizme de, Konya turizmine de katkısı olduğunu düşünüyorum.
Karatay'ın birçok güzelliğiyle önemli bir çekim merkezi haline geldiğine vurgu yapan Başkan Hasan Kılca, bu ay içerisinde bir de lavanta festivali yapacaklarını kaydetti.
İhraç edilebilen bir ürün. Ciddi bir piyasası var. İnşallah bir festivalini yapmayı düşünüyoruz bu ayın 15-16'sında. Bu şekliyle bunun alıcılarını ve satıcılarını da bu bölgede, hemen karşı bölgede buluşturmayı düşünüyoruz.
Lavanta bahçesinin yanı başına yapılacak olan gül bahçesiyle birlikte kente bambaşka bir hava katılacak.
Bu bölgede hemen arkamızdaki caminin hemen yan tarafında büyük bir alana da gül bahçesi yapıyoruz. Biliyorsunuz önceden Konya'da gül bayramları, gül festivalleri olurdu. İnşallah orayı da oluşturduktan sonra bu gül bayramı, gül festivalini de hayata geçirmeyi planlıyoruz.
Başkan Kılca 15 milyon metrekarelik bir alanda tarım ve hayvancılık alanında yeni projeleri hayata geçirerek kırsal kalkınmaya katkı sunmaya devam edeceklerini bildirdi.
İleride Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yapmayı planladığımız tarım ve hayvancılık projemiz var. Onunla ilgili de çalışmalar belli bir aşamaya geldi. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte oranın lansmanını da yapmış olacağız. Hem çiftçi eğitim merkezinden tutun da seracılık, tarım ve hayvancılığın yapıldığı ve desteklendiği, özellikle kırsaldaki çiftçilerimizin desteklendiği, desteklere yönelik bir alan. Alanın büyüklüğünü söylüyorum, 15 milyon metrekarelik yaklaşık bir alan.